Verdi İdare Mahkemesi. Aynı şekilde Lalapaşa Baysal'daki taş ocağıyla da ilgili aynı günlerde Edirne İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verdi. Burada da açılacak, yapılacak veya işletme izin ruhsatı verilecek taş ocağı bence idari yargı kararıyla yürütmesi durdurulup bu izin ve ruhsatlar iptal edilecektir. Bunun peşini bırakmamalıyız. Neden? Uzmanlar çok detaylı anlattı. Ben size kısaca söyleyeyim. Bu ülkede anayasanın 56. maddesi var değerli dostlar. O da diyor ki herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Bu şu an bu çevrenin ve ekolojinin korunmasında en büyük dayanağımız. Danıştay ve idare mahkemeleri bu anayasa kuralı karşısında sürekli olarak yaşam savunucularının davalarını kabul ediyor. Bu çerçevede baktığımızda çevre kanunundaki değişiklik, AKP iktidarının yaptığı değişikliğe rağmen halen orada da sürdürülebilir kalkınma lafını koysa bile bütün canlıların ortak varlığı olan çevrenin korunmasından bahsediliyor. Danıştay kararları çok daha gelişkin, çok daha bu açıdan korumacıdır, çevre korumacıdır. Ama baktığımızda Dereköy'de kurulmak istenen bu taş ocağı su kaynağının üzerinde, ormanın kalbinde ve çevrede çok yakınında bir yaşam alanı, bir yerleşim alanı mevcut. Bu çerçevede bu donelerle ben eğer bir yargı süreci başlatılırsa mutlaka bunun başarıyla sonuçlanacağına, hukuksal olarak başarıyla sonuçlanacağına eminim. Ama mutlaka ve mutlaka idari süreçler Dereköylüler tarafından iyi takip edilmeli ve mutlaka hukuksal olarak da uğraşlar verilmelidir. Çünkü bahsedildi, 7 kaynağımızın biri Ergene'nin, Trakya'nın 7 kaynağından birinin daha yok olmasına, yok edilmesine biz sessiz kalmamalıyız.